Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir Ramazan günlüğünden daha hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak sözlerimin perdesini açmak istiyorum. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız namazları dergahında kabul eylesin. Onların her birini mahşer gününde bizim imanımıza şahit eylesin. Öyle ki amel defterleri açıldığında yüzümüzün güldüğünü, iyi ki yapmışım diyebildiğimizi Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin ve aynı zamanda da o hesap gününde, o mahşer gününde hatalarımızla, günahlarımızla, sıkıntılı hallerimizle yüzleşmekten de Rabbimiz hepimizi muhafaza eylesin. Onun için şimdiden adımlarımızı dikkatli atmakta fayda var. Amel defterimizi iyiliklerle doldurma adına bir gayretin ve çabanın içerisinde olmakta fayda var. Kıymetli kardeşlerim, bugün Ramazan günlüğümüzde çok etkileyici bir ayeti sizlerle paylaşmak istiyorum. İbrahim suresinin kırk ikinci ayeti. Rabbimiz bu ayeti kerimede özellikle de zalimlere ve mazlumlara üst perdeden bir seslenişle adeta sesleniyor. Rabbimiz bu ayette sakın zalimleri Allah'ın kendilerinden gafilmiş gibi sanmalarına bakma. Yani o zalimler kendilerinin yaptığı zulümleri, sıkıntıları, başkalarının üzerinden yedikleri hakları, hukukları Allah'ın haşa gafletinde zannetmesinler. Allah hepsini biliyor. Allah zalimlerin zulmünü, hainlerin ihanetinin hepsinin farkında. Peki ne yapıyor Rabbimiz? Şunu yapıyor. Onların o zalimliklerinin, onların yaptığı o zulümlerin karşılığını ve neticesini gözlerin dehşetten dışarıya fırlayacağı bir güne erteliyor. Onun için Rabbimiz asla ve asla ihmal etmez, imhal eder. Yani unutmaz haşa ama mühlet verir. Öyle ki belki uyanır diye o zalim. Bazen de mühlet verir, zalimin zulmü iyice ayyuka çıkar ki cezası ahirette daha çetin bir hale gelsin. Onun için uzak bir ahiret inancına sahip olmamalıyız. Ahiret ve ölümü çok yakın bilmeliyiz ve hiçbir zalim işlediği zulmü kendi yanına kar görmemeli.
Öyle bir mahkemede, öyle bir davanın içerisinde bir hesap görülecek ki işte o gün alemlerin Rabbinin hakimi olduğu bir mahkeme kurulacak ve o mahkeme üzerinden de o zalimler kendi yapmış oldukları zulümlerin hesabını verecekler. Kıymetli kardeşlerim, şöylece bitireyim ki sözü hem yüreklerimize bir sekinet olsun hem de zalimlerin yaptığı bütün zulümlerin karşılıksız kalmayacağına dair zihnimizde canlı bir örnek olsun. İki kişi kendi aralarında küçük bir tartışma yaşasalar, o tartışmayı araya giren üçüncü bir kişi sulhe çevirebilir, bir şekilde düzeltebilir. Ama iki kişi eğer birbirine canlarına kastedecek şekilde bir cinayet işlemeye kalkarlarsa, onların arasını düzeltmeye artık kimsenin gücü yetmez, büyük bir mahkemeye intikal eder. İşte kırk ikinci ayette bahsedilen bu zalimlerin erteleneceği gün de o büyük mahkeme olacak. Çünkü onların suçu o kadar büyük, o kadar ağır ki dünyanın mahkemeleri, dünyanın ceza sistemleri onları cezalandırmaya yetmiyor. Onlar için ebedi bir cehennem yaratıyor Cenab-ı Hak. Yaptıkları zulümleri, yaptıkları kötülükleri ancak cehennem ateşinin temizleyeceğini bizlere haber veriyor. Onun için gelin şu Ramazan gününde kendimiz için de başkaları için de şu duayı yapmaya devam edelim. Diyelim ki Allah'ım bizi zalimlerden uzak eyle. Diyelim ki Allah'ım bizi zalim olmaktan da muhafaza eyle ve bizi zalimlerin akıbetine uğramaktan da uzak eyle diyelim. Rabbimiz bizi zalimlerden etmesin, zalimlerle imtihan da etmesin ve bizi her türlü zulmü işlemekten ve zulme uğramaktan muhafaza eylesin. Ramazan günlerimiz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.